We work like always, day and night.
Aslında her zamanki gibi çalıştığımızı söyleyebilirim. Gece gündüz çalışıyoruz. Biz hocalar olarak, staff olarak, herkes, oyuncularla beraber hepimiz iyi bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz.
We watch our last game, we try to train just 3 days in between. We try to find out what can hurt Stuttgart the most, and we train just this.
Zaten bu süre zarfı içerisinde tabii ki antrenmanlarımızı yaptık. Önceki maçtan neleri geliştirebiliriz onları gördük.
So not we train topics.
Geliştirmemiz gereken noktalara odaklandık ki zaten 3 gün vardı oynayacağımız. Onları neler yaralayabilir, onları nasıl zor duruma sokabiliriz bunları çalıştık.
But it's important to recover well. You have three days in between, and it's still okay.
Tabii ki 2-3-4 konu üzerinden değil de daha temel şeyler üzerinden çalışmaya gayret gösterdik bu anlamda.
But of course, we try to better position, better than last game.
Ve iyi bir şekilde de hazırlandığımızı düşünüyorum.
It was just the second game. Last time we party.
Dinlenmeye de birazcık vaktimiz oldu bu 3 gün içerisinde ama yine söylemek gerekiyor ki sizin de belirttiğiniz üzere takımımızın ortaya koymuş olduğu enerji bugün gerçekten çok ama çok iyiydi.
You need time as a player to enjoy to then play for the team for the
Glory to God, as always, first of all.
Öncelikle Tanrı'ya şükürler olsun.
This is life. Sometimes you have to be prepared for when you're going to play.
Hayat bu ama siz her zaman hazır olmalısınız.
I'm always hungry, I always want to play in the game, so I'm always be ready and fight for the team.
Ben zaten sürekli olarak oynamak isteyen birisiyim. Hep açım, hep iştahlıyım oynamak konusunda.
It was a big, important win for us, and shout out the fans, shout out everybody.
Ve her zaman savaşmak için, mücadele etmek için, takımıma yardımcı olmak için hazırım.
It was a big win.
Aslında bugün herkes maçı hak etti.
Yeah, we going to the next game.
Takım arkadaşlarım, taraftarlar, herkes bana göre genel anlamda çok iyi bir iş çıkardık.
Yeah, man, it's a little mini party in the dressing room.
Çok yüksek bir özgüvenle bir sonraki maçımıza çıkıyor olacağız.
You have to celebrate these moments because it's big, important victories.
Evet, o anlarda tabii ki de kutluyorsunuz.
And if you can't enjoy these moments, then you won't be able to enjoy playing football.
Almış olduğunuz galibiyeti kutluyorsunuz. Zira çok önemli bir galibiyet elde ettik.
So the fans are always amazing, especially at home, and we really feed off this energy, it makes everything makes it so much easier to play.
Zaten bu anları, bu galibiyetleri kutlamadığınız zaman oynadığınız futboldan da, kısacası aslında futboldan da keyif almazsınız. Dolayısıyla bu anları kutlamak çok ama çok önemli bana göre.
So, big shout out.
Taraftarlar sizin de belirttiğiniz üzere gerçekten harikaydı bugün.
Yeah, man, it's a little mini party in the dressing room.
Onların desteklerini zaten her maç hissetmekteyiz ve bizim kendi oyunumuzu da kolaylaştırma anlamında bize çok büyük destek olduklarını söyleyebilirim.
You have to celebrate these moments because it's big and important victories, and if you can't enjoy these moments, then you won't be able to enjoy playing football.
Tabii ki de onlara haklarını teslim etmek gerekiyor.
So the fans are always amazing, especially at home.
İnanılmazlardı bugün.
And
Today was good as a team. We showed the fans, we showed Stuttgart that we a family.
Öncelikle teşekkür ediyorum. Takım olarak çok büyük bir performans ortaya koyduğumuzu söyleyebilirim.
And yeah, our game plan was good.
Taraftarımızla birlikte aile olduğumuzu rakibimiz Stuttgart'a göstermiş olduk.
We had a strict plan.
Oynadığımız oyunla, gösterdiğimiz performansla beraber bugün oyun planımız da gayet iyiydi.
We us to the plan. The coach prefers me in the first 11.
İyi işledi. Net bir şekilde oyun planımıza uyduk.
I'm happy with that because today I'm a player to start every game.
Hocanın beni ilk 11'de tercih etmesiyle alakalı olarak da şunları söyleyebilirim, çok mutluyum.
I was happy to start every game because I came from a long injury, but yeah, I'm on my way.
Ben her zaman ilk 11 başlamak isteyen bir futbolcuyum ve her zaman elimden gelenin en iyisini ortaya koymaya çalışıyorum.
I'm not on my best yet, but I do football.
Uzun bir sakatlık dönemi geçirdim ama ben her zaman yoluma devam ediyorum.
Today was good as a team. We showed the fans, we showed Stuttgart that we are a family.
Şu an en iyi durumda değilim ama en yakın zamanda en iyi performansıma ulaşacağım.
And yeah, our game plan was good.
Merhaba, Fenerbahçe taraftarları ve futbol severler. UEFA Avrupa Ligi'nin 3. haftasında Fenerbahçe, Almanya'nın güçlü takımlarından Stuttgart'ı Ülker Stadyumunda konuk etti ve müthiş bir mücadeleyle sahadan 1-0 galip ayrıldı. Sarı lacivertliler bu zaferle puanını 6'ya yükseltti ve Avrupa'da adından söz ettirdi. Maçın yankıları sadece Kadıköy'de değil, Avrupa basınında da büyük ses getirdi. Alman medyası yenilgiyi acı verici olarak nitelendirirken maç sonrası yaşanan İsmail Yüksek Deniz Undav gerginliği sosyal medyayı salladı. Hadi bu heyecan dolu maçı ve detaylarını konuşalım.
Maçın hikayesi. Karşılaşma Chobani Stadında, yani bizim bildiğimiz Ülker Stadyumunda oynandı. Fenerbahçe 34. dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun penaltıdan attığı şık golle 1-0 öne geçti. Maçın geri kalanında başka gol olmayınca Sarı lacivertliler bu kritik galibiyeti hanesine yazdırdı. Daha önce Dinamo Zagreb'e deplasmanda 3-1 yenilen Fenerbahçe, ikinci haftada Nice'i 2-1 ile geçmişti. Stuttgart zaferiyle birlikte 3. hafta sonunda 6 puana ulaşan takımımız emin adımlarla yoluna devam ediyor. Sırada 4. haftada Viktoria Plzen deplasmanı var. Stuttgart ise evinde Feyenoord'u ağırlayacak. Maç sonu gerginlik, maçın bitiş düdüğüyle saha karıştı. İsmail Yüksek'le Stuttgart'ın yıldızı Deniz Undav arasında yaşanan sözlü atışma bir anda arbedeye dönüştü. Sosyal medyada da gündem olan bu olay Avrupa basınında geniş yer buldu. Stuttgart'tan Chabot'un öfkesi ise takım arkadaşları tarafından zor sakinleştirildi. Bu gergin anlar maçın heyecanını bir kat daha artırdı. Avrupa basını ne dedi? Avrupa medyası Fenerbahçe'nin zaferini ve Stuttgart'ın yenilgisini manşetlere taşıdı. İşte öne çıkan yorumlar. Bild, Stuttgart, İstanbul'un ateşinde kayboldu. Alman devi Stuttgart, Kadıköy'ün cehennem atmosferinde 1-0 yenilgiyle sarsıldı. Maçın kırılma anı 34. dakikada Angelo Stiller'in kornerde Skriniar'a yaptığı faul sonrası verilen penaltıydı. Kerem Aktürkoğlu soğukkanlılıkla topu ağlara gönderdi. Stuttgart, Fenerbahçe'nin baskısı karşısında pozisyon üretmekte zorlandı ve Avrupa'daki sıralamada geriledi. Tek mutlu Alman, Fenerbahçe'nin hocası Domenico Tedesco. Almanya'da büyüyen Tedesco eski kulübüne karşı zaferi kutladı. Kicker. Stuttgart, İstanbul'da puansız. Stuttgart maçı iyi oynasa da gol bulamadı. Teknik direktör Sebastian Hoeneß, bu yenilgi can yakıcı. Cesur oynadık ama gol atamazsanız puan alamazsınız, dedi. Kaleci Alexander Nübel ise Kadıköy'ün gürültülü atmosferinden etkilendiklerini itiraf etti. Tedesco'nun Mourinho'nun mirasından sıyrılarak Fenerbahçe'ye kendi damgasını vurmaya başladığı da konuşuluyor. Sportschau, penaltı Stuttgart'ı yıktı. Kadıköy'ün ateşli tribünleri karşısında Stuttgart hücumda etkisizdi. Penaltı kararları maçı kaotik bir hale getirirken Şvabyalılar 1-0'lık yenilgiyle ikinci kez sahadan puansız ayrıldı. ZDFUT. İstanbul'da penaltı şoku, Stuttgart Fenerbahçe'ye 1-0 yenilerek Avrupa Ligi'nde gerilemeye devam ediyor. Sezona Celta Vigo galibiyetiyle başlayan ekip Basel yenilgisinin ardından Kadıköy'de de puan alamadı. Gazete Futbol. Fenerbahçe Stuttgart'ı devirdi. Fenerbahçe bu galibiyetle puanını 6'ya yükseltti ve son 16 turuna doğrudan geçiş umutlarını artırdı. Kadıköy'deki bu zafer Sarı lacivertlilerin Avrupa'daki iddiasını ortaya koydu. Siz ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe'nin bu galibiyeti Avrupa Ligi'nde nereye kadar taşıyacak? İsmail Yüksek Deniz Undav gerginliği hakkında yorumlarınız neler? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sarı lacivert kalın.